Merhaba sayın seyirciler, Tehlikeli Yarış'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yepyeni bir yarış parkurunda yepyeni arabalarla birliktesiniz. Ben Deniz Joker, yanımda Kamil Dayı var. Merhaba Kamil Dayı.
Merhaba yeğenim, merhaba arkadaşlar. Bu yarış parkurunu çok özendim, bezendim, ben tasarladım. Bakan beğenecek misiniz? Tehlikeli mi derseniz bayağı bir tehlikeli arkadaşlar. Emme değişik. Akan trafiğin içinden geçiyor falan. Bakalım yarışçılarımız zorlanacak mı yoksa hepsi geçip gidecek mi la?
Evet, göreceğiz Kamil Dayı.
Ve araba döndü, arkasını döndü le, girebilecek mi acaba derken üstüne çıktı araba. Batman arkadaşlar ilk yarışçı, arabası da Batman'e benziyor le. Batman, Batman gibi araba seçmiş yeğenim.
Evet Kamil Dayı. <laughs> Arkası da karınca adamın suratına benziyor.
Ben benzetemedim emme tabii senin fikrin.
A grubu yarışçılarından Batman'in 5 puanı var arkadaşlar. Evet, takıldı. Aha, tanka çarptı. A grubunda lider Abuzi, hemen arkasında ben varım ama. Onu geçeceğim Kamil Dayı, göreceksin.
Gören bakalım yeğenim, Batman de iyi puan toplamış, 5 puanı var emme bugün birinci olursa 8 puanı olur, birincilere yaklaşır.
Benim ondan 2 kat fazla puanım var Kamil Dayı, benim puanım 11.
Takla atması gerekiyor, atma. Şimdi atıyor taklasını emme atamadan araba yere çarptı. Sırt üstü yere düştü araba, patladı arkadaşlar.
Batman neden geç kaldın takla atmakta?
Çünkü rampadan hızlı uçamadım. Yeteri kadar yükselseydim hemen taklamı atardım. Yavaş uçtuğum için beklemek zorunda kaldım.
Ha, hiçbir şey anlamadım ama aman olsun. <laughs>
Nesini anlamadın yeğenim?
Anladım anladım Kamil Dayı. Hadi diğer yarışçıya geçelim. Batman'in yarıştığı arabayı söylemeyi unuttuk. Bertone Mantide ile yarışmıştı Batman. Sıradaki yarışçı Kuzen Joker. Neyle yarışıyor? Aston Martin Vulcan ile yarışıyor. 7 puanı var Kuzen Joker'in. Benim 11 puanım var. <laughs>
Kuzen Joker 10 yarış sonra benim puanım senin puanından yüksek olacak demişti. Daha 10 yarış olmadı emme yaklaşmış bayağı yeğenim.
Nereye yaklaşıyor Kamil Dayı? O yaklaşırsa ben uzaklaşırım ya.
Bugün Kuzen Joker'in puan almasını istemem yeğenim.
İstemem Kamil Dayı. Sonra benimle dalga geçiyor.
O da Joker benden dalga geçiyor diyorlar. Arabadan atladı.
Kuzen Joker. Kaçma kaçma. <laughs>
<laughs> Kaçmadım. Sadece arabadan düştüm. Devam edeceğim. Bu yarışta birinci olup ona yükselteceğim puanımı. Aramızda sadece bir puan olacak. Sonraki yarışlarda da seni geçerim zaten.
Yavaş geç kardeşim. <laughs> Hemen geçerim diyor. Şuna bak. Görüyor musun Kamil Dayı? Tek rakip olarak beni bellemiş. Beni geçmek için tehlikeli yarışlara katılıyor sanki.
Sen de ondan dalga geçiyormuşsun yeğenim. O da öyle diyordu.
Ama o eskidendi ya.
Eskisi maskisi mi vale?
Evet, aramızda büyük bir rekabet var Kamil dayı. Şampiyon ben olmalıyım. O daha önce şampiyon oldu, ben de olmalıyım. Çünkü tehlikeli yarıştan bahsettiğimiz zaman ben mahcup oluyorum ya. Hiç şampiyon olamadım çünkü. Kuzen Joker şampiyon olduğu için kendinden eski şampiyon diye bahsediyorum. Ama yeni şampiyon ben olacağım Kamil dayı.
Senin de şampiyon olmanı isterim yeğenim. Hadi bakalım, iyi yarışan kimse o şampiyon olsun la.
Bu sezon çok iyi yarışmalıyım, şampiyon olmalıyım. Tek rakibim Abuze.
Abuzi mi diyorsun? Seni en çok umu zorla.
Evet Kamil dayı, her yarışta puan alıyor neredeyse. Nadir kaybediyor yani.
Hala. Kuzen Joker'den ümidin yok mu?
Kuzeni ben geçerim Kamil dayı, onda problem yok. Yarış parkuru da enteresanmış. Hakikaten trafiğin içinden geçtik. Aha kaldı burada. Tanklara gidiyor, yapışacak şimdi tanklara. Roketledi ama. Aha geçti. <laughs> Fazla uçtun kuzen. <laughs>
Evet, roketlemeseydin tanka çarpacaktım. Yapabileceğim bir şey yoktu. Kuzen Joker biraz fazla uçtu arkadaşlar. Bitiş çizgisini geçti. Orada şeye vurması gerekiyordu. O yüzden sayılmıyor yani. Bitirmiş sayılmıyor.
Evet.
Şimdi de Deadpool yarışıyor arkadaşlar. Kıpkırmızı bir arabadan yarışıyor. Ben böyle güzel bir kırmızı görmedim arkadaşlar. Arabasının adı Alpine A101. Rengi çok hoşuma gitti.
A101 mi? Yok, BİM.
1000 mi?
A101 değil Kamil dayı. A110.
Ha 110 mu le? Ben de diyorum bu A101 nereden tanıdık geliyor. Benim marketin ismi 1001'di değil mi le?
Evet, A1001 seninki. Dünyadakiler A101.
Ha yeğenim. Ne diyorduk? Alpine A110'dan yarışıyor arkadaşlar Deadpool. Puanına da bakalım Deadpool'un. 3 puanı var. Oo, işte bu hiç iyi değil arkadaşlar. Sonuncunun 3 puan üstünde sadece. Baldi 3 puan alsa o zaman Deadpool da sonuncu olabilir yani. Bugün Baldi de yarışacak zaten.
Deadpool bugün Baldi de yarışıyor kardeşim. Bugün birinci olsa puanın sonuncuyla aynı olacak ya. Baldi sonuncu şu an. İkiniz de sonuncu olacaksınız.
Biliyorum Joker. Zaten Kara Panter'in de 3 puanı var. O yüzden içim ferah. Ben bugün 1 puan alsam Baldi ile Kara Panter kapışsın artık. Beni ilgilendirmez.
Yok canım, öyle bir puanla falan kurtulamazsın bence. Ya bir dahaki yarışta Kara Panter 3 puan alırsa sen yine Baldi ile baş başa kalacaksın. Gerçi Baldi'nin yarış falan kazanabileceğini düşünmüyorum ama.
Öyle deme yeğenim. Adam her geçen gün daha iyi yarışıyor bak. Sen fark etmedin mi? Ben fark ediyorum.
Yok, ben bir şey fark etmedim. Aynı tas aynı hamam. Eski tas eski hamam daha doğrusu.
Bence Baldi bugün bir şeyler yapar. 3 puan alamasa bile belki 1-2 puan alabilir yeğenim.
Öyle mi diyorsun Kamil dayı?
Ha öyle diyorum yeğenim. Neden diyecek olursan adam iyice hırs yaptı yani. Hiç puan alamadı ya. Bence bugün bir şeyler yapabilir.
Görelim bakalım ne yapacak. Deadpool her yeri devirdin ya. Devire devire gidiyorsun ha. Hadi şu pervaneyi de devir de görelim. Dokunmadan geçti.
Arabanın sol kapısı yok. Bak şimdi pervane de vurursa o işi biter diyecektim ama hadi vurmadı bakalım. Evet, Deadpool şimdi tekerlekten atlayacak arkadaşlar. Sağdaki kapısı da gitmiş Deadpool'un.
Boş vele kapıyı. Atlıyor, aha atladı. Lelele, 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 diyecek bir şey yok aslında. Aha bitiriyor la. Dur bakalım dur. Aha bitirecek. Bitiş çizgisine geldi arkadaşlar. Roketliyor. Aha roketleyerek bitirdi. 2 dakika 18 saniyede tamamladı Deadpool. Bugünkü yarışı ilk bitiren Deadpool oldu. İyi oldu. Hiç kimse bitiremeyecek sandım la. Şimdi en azından Deadpool bitirdi. Tebrikler Deadpool.
Sıradaki yarışçı Baldi sayın seyirciler. Evet, puanına bakmaya gerek yok zaten 0 puanda. Daha hiç puan alamadı Baldi. O arabası da garipmiş. Evet, arabası Cizeta Morader. Bu arabayla ilk defa yarışılıyor galiba.
Ben de hatırlamıyorum la. Daha önce hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Önünde bir sürü far var la.
Evet Kamil dayı. Önüne bir sürü lamba koymuşlar. <laughs> Baldi, arabam bir garipmiş. Önüne ne kadar far konulabilirse her yerine far koymuşlar ya.
Benim arabam dünyada bir tanedir, bir tane. Eski meski olduğuna bakma ha. Çok hızlı gidiyor bak. Bak şimdi bir rokata bir basacağım. Bak bastım, ne biçim gidiyor değil mi lan?
Evet. Yani normal araba gibi gidiyor. Hızlı yani. Eski model olmasına rağmen hızlı. Eski model derken 99 model arkadaşlar bu araba. 1999'da imal edilmiş.
Baldi yeğenim, senin hiç puanın yok la. Ama ben sana inanıyorum. Bu yarışta puan alıcısın. Gerçekten inanıyor musun lan Keltoş Kamil dayı? Tabii yeğenim. Ben sendeki gelişmeyi fark ediyorum yeğenim. Her yarışta daha iyi yarışıyorsun. Hakikaten mi lan Keltoş Kamil dayı? Ben niye fark etmiyorum ya o zaman?
<laughs> Kamil dayı kendi bile fark etmiyor. Sen nasıl fark ettin acaba?
Yarışı izleyenler anlar yeğenim. O zaman ben bu yarıştan puan alırım. Seni çok sevmeye başladım bak Keltoş Kamil dayı. Bu yarışta puan alırsam dile benden ne dilersen. Yok yeğenim, bir şey dilemem le. Olmaz olmaz, benden bir şey iste, iste bir şey. Tamam o zaman bana bir kahve ısmarlarsın. Kahve mi ısmarlayayım? Ruhatı Kamil dayı hemen hemen pahalı şeyler. Ne kahve pahalı değil diye kahve istedim de yeğenim. Oğlum kahve alamam. Sana bir tane sakız alayım, sakız. Sakız mı diyor le?
Evet, sakız diyor, ciklet yani Kamil dayı. <laughs>
Hayır dur dur lütfen duvar mısın? Duramadım. Geri uçmam lazım, uçamıyorum ama. Bitirdim sanırım acaba. Oraları geçtim sonuçta.
Hayır, sayılmıyor Baldi.
Yeğenim bitiş çizgisinin oraya çarpacaktın arabayı la. Fazla hızlı gittin yeğenim. Tamam ama buraya kadar boşuna mı geldim ben hemen? Sana sakız da almıyorum Keltoş Kamil dayı. Hani bitiyordum lan. Benim hatam yeğenim, senin hatan.
Sıradaki yarışçı arkadaşlar Karınca Adam. Karınca Adam'ın 9 puanı var. A grubunda 3. sırada. Bugün birinci olursa 12 puanı olur. Abuzi'den puanları eşit olur. Joker de geçer. O zaman Joker ikinci sırada kalmaya devam eder gerçi.
Evet Kamil dayı, ikinci sırada kalırım. Ama karınca adam puan almasa iyi olur benim için.
Burasını biliyoruz yeğenim. Puanlara bakınca belli oluyor zaten. Karınca Adam'ın yarıştığı araba Vulcar Hachura. Hachura diye mi okunuyor la bu?
Hakura olabilir, Hasura olabilir, Hacura olabilir. Her şey olabilir Kamil dayı. Ne malı acaba bu?
Vulcar Hachura. Soran bakalım Karınca Adam. Araban pek değişikmiş la. Güzel, hoşuma gitti bak. Kutu gibi araba. Rengini de beğendim. Ne malı bu Vulcar, ne malı yeğenim? Bu araba Amerikan malı Kamil dayı. Teyzemin oğlu galeride çalışıyor da oradan aldım.
<laughs> Teyzesinin oğlundan almış. <laughs> Hiç gülesim yoktu ya.
Ne gülen la? Teyzesinin oğlu galeride çalışamaz mı yeğenim? Teyzesinin oğlundan almış olamaz mı?
Karınca adamın teyzesi mi var ki oğlu olsun?
Ne bileyim, yok mu? Niye yalan söylesin yeğenim? Ve karınca adam, senin teyzen var mı la? Var tabii Kamil dayı. Olmasa teyzemin oğlundan aldım der miyim? Varmış işte yeğenim.
Tamam Kamil dayı, ben bir şey demiyorum.
Karınca Adam şimdi alt geçitten geçecek arkadaşlar. Teyzesinin oğlundan aldığı Vulcar Acura'dan, ay Acura demişim, Hacura'dan yarışıyor bakalım karınca adam. Bugün birinci olursa lidere ortak olacak arkadaşlar. İkinci olursa da puanı kaç olacak? 9 puanı vardı. 11 olacak. Joker'den olacak, puanları aynı. Devrik cümle kurdum arkadaşlar. 11 puanı olacak yani. Joker'den puanları aynı olacak. İkinci olacak Joker'den beraber. Aha bitiriyor zaten. Buraya kadar geldi. Bundan sonrası çocuk oyuncağı. Aha bitiriyor. Roketledi bir de. Roketleyerek bitirdi. 1 dakika 56 saniyeyle birinci oldu la.
Evet, kötü oldu benim için ama hala ikinciyim. Sorun yok.
Karınca Adam tebrikler yeğenim.
7. sezonun 33. yarışında Karınca Adam birinci oldu arkadaşlar. Şimdi Abuz ile birlikte A grubunun lideri. İkinci de Deadpool oldu. Puanı 5'e çıkardı Deadpool. Sonuncudan 5 puan daha uzakta şimdi. Evet, bir dahaki yarış için istediğiniz arabaları yazın arkadaşlar. Ama çok yarışılan arabaları yazmayın. Biraz eski videolara bakın. Orada değişik arabalar bulabilirsiniz. Haydi hoşça kalın.
Hoşçakalın yeğenler.